Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam olacak. Yaklaşık bir iki aydır sizlerle beraberim. Elimden geldiğince video atıyorum. Tamam, YouTube'da daha yeniyim. Videolarımda güzel içerikler oluşturmaya çalışıyorum sizler için. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. Bildiklerimi size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Videolarımı izleyenlerin çoğu abone olmayan kullanıcılar. Sizler abone olmadıkça benim açıkçası büyümem biraz zor olacak. Sizler sayesinde büyüyeceğim ben bu YouTube'da. Bu videoyu izleyenler aşağıdaki abone ol kısmına tıklayarak kanalıma abone olup videolarımı beğenirse çok sevinirim. Sizler sayesinde büyüyeceğim ben YouTube'da. Elimden geldiğince her hafta video atmaya çalışıyorum. Güzel içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Olabildiğince her şeyin detayına inmeye çalışıyorum. Siz de kanalıma abone olarak bana destek çıkarsanız çok sevinirim. Bir diğer konuysa Discord sunucusu kurdum. Bu Discord sunucusunu kurmamdaki amaç sizlerle daha içli dışlı olabilmek, sizlerle samimi bir ortam kurabilmek, takipçilerimle daha samimi olabilmek adına kurdum Discord sunucusunu. Aşağıda açıklama kısmındaki Discord linkine tıklayarak Discord sunucuma gelebilirsiniz. Burada sorunuz olur. Elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Onun haricinde canınız sıkılır, konuşmak isterseniz sesli sohbet odalarında konuşabiliriz sizlerle beraber. Ardından oyun oynamak istersiniz. O an kim aktifse onunla beraber oyun oynayabilirsiniz veya ben aktifsem benle de oyun oynayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Sizlerle beraber oyunlar oynarız. Siz değerli takipçilerimi daha yakından tanımak istediğim için Discord sunucusu kurmaya karar verdim. Aşağıdaki açıklama kısmından sunucuya katılabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Şimdi videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kullanmakta olduğum bilgisayar kasasının temizliğini yapacağız. Bu videoda size hem donanım elemanlarını sayacağım bilgisayar kasasının içinde bulunan, hem de temizliğini yapacağız. Sizin için öğretici bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bilgisayar kasamı bayağıdır temizlemiyordum. E, fırsatım olmadı temizlemeye. Bir altı yedi aydır temizlemiyorum nereden baksanız. Hem işlemci macununu değiştireceğim hem de kasanın içini temizleyeceğiz. Kasa bildiğiniz her yanı toz kapladı. Bir zaten videonun içerisinde size göstereceğim bunları tek tek. Gelin sizlerle beraber kasamızın temizliğini yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kasamızın kablo bağlantılarını söktük, yere koyduk. Şimdi kasayı açmaya başlayacağız arkadaşlar. Bundan önce sizden bir ricam var arkadaşlar. Videolarda kanala abone olmayan kullanıcı sayısı çok fazla. yüzde yetmişlik bir kısım var. Lütfen sizden ricam kanala abone olursanız sevinirim. Sizler bana destek oldukça ben sizlere daha güzel videolar hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar elimden geldiğince. Sizler bana destek olursanız çok sevinirim. Sizlerin yardımıyla büyüyeceğim arkadaşlar bu kanalda. Abone olmayan kullanıcılar da kanala abone olursa çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Kasanın yan kapağındaki vidaları söküyoruz.
Bu kasa önceden normal siyah kapaklı kasaydı arkadaşlar. Ben bunun yanına plexi cam kestirdim. Kendimce bir tane ışıklı bir kasa yapmaya çalıştım. Maliyet olarak düşük oluyor. Yükselen dolar kuruyla beraber bilgisayar kasalarının fiyatları, bilgisayar malzemelerinin fiyatları hepsi arttığı için bu şekilde kendiniz bir kasa oluşturabilirsiniz istediğiniz gibi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yan kapaktaki fanın tozu. Videoda inşallah gözüküyordur arkadaşlar. Bayağı bir tozlanmış. Bunları sökeceğiz edeceğiz, temizliğini yapacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş hepsini. Galiba aralarındaki en temiz şey ekran kartı arkadaşlar. Zaten ekran kartını sökemeyeceğim. Yüzeysel bir temizlik yapacağım. Garantisi var çünkü. Söktüğüm gibi garanti kapsamı dışında kalacağı için sökemeyeceğim arkadaşlar bunu. Sadece dıştan bir temizlik yapacağız bunu. Bu bizim hard disk'imiz arkadaşlar. Ben kasamda iki terabaytlık hard disk kullanıyorum. Ama yazma okuma hızı gayet güzel. Bildiğim kadarıyla yedi bin iki yüz R P M'lik bir hard disk. Bütçe olarak H D D kullanmayı tercih ettim arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, bu da bizim C P U fanımız. Bunu da koyduk kenara. Ben biraz temizliğe giriştiğimde detaylı bir temizlik yapıyorum. Çünkü bir temizlik yaptım, yaptım mı uzun bir süre temizlik yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden elimden geldiğince kasanın her şeyini sökmeye çalışıyorum. Tabii sizin bu kadar detay inmenize gerek yok. Ben anakarta kadar söküyorum kasanın içini komple temizleyebilmek için, tüm tozlardan arındırabilmek için. Ama sizin bu kadar detay inmenize gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anakartta burada RAM slotlarımız var. RAM'leri buraya takıyoruz. Burada işlemci slotumuz var. Buraya ekran kartı takılıyor. Buraya ses kartı türünde şeyler takılıyor. Ondan sonra buralar SATA kablo girişlerimiz burası. Anakartın verileri iletebilmesi için gerekli olan kablo girişi. Burası da on iki voltluk besleme girişi arkadaşlar. Onun haricinde herhangi bir şey yok. Anakartı da koyuyoruz kenara. Kasanın egzoz fanı bayağı bir tozlanmış. Normalde siyah, şu an gri duruyor. Kasamın içi anlayacağınız bayağı bir tozlanmış arkadaşlar. Şimdi power'ımızı sökelim.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda power'da söktüm. Kabloları hep bir yerlerden geçirdiğim için kablo kalabalığından kurtulmak için biraz zor çıktı. Power'da sökemeyeceğim arkadaşlar. Power'ın da daha garantisi devam ediyor. Dıştan yüzeysel temizlik yapacağım bunlara. Bunu da kenara atalım. Bu normalde bilgisayarlarda yok arkadaşlar. Ben ledleri kontrol edebilmek için bu aparatı koydum. Şöyle göstereyim. Kumandayla ledleri kontrol edebilmek için kullanıyorum bunu. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bu da rölem arkadaşlar. Bununla E S P on iki modülüyle akıllı ev sistemi kurdum arkadaşlar. Şu anlık telefondan Google Asistan'a komut vererek bilgisayarı açıp kapatabiliyorum. Odamdaki ışığı açıp kapatabiliyorum arkadaşlar. YouTuber ışığı yaparken akıllı ev sistemini orada kullandım arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz görebilirsiniz. İzlemediyseniz de yukarıdaki bağlantıya tıklayarak oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. C D ROM'umuzu da sökelim. Kullanmıyorum ama nedense kasada takılı kalmasını istiyorum. Belki bir zaman ihtiyacım olur diye kasada bekletiyorum C D ROM'u. Bu da S D kart okuyucu U S B girişi arkadaşlar. Bu da bayağı bir tozlanmış. Anlayacağınız kasanın her yeri toz içinde. Ben bu kasada gene her zamanki yaptığım temizlik gibi hiçbir şey bırakmadım. Tüm kablolara kadar her şeyi söktüm. Kasa bomboş bir şekilde duruyor. Şu öndeki fanı da sökelim. Bu ön taraftaki fanı genelde yazları açıyorum arkadaşlar. Havalar ısındığında etkisi oluyor. Önden temiz hava alıyor. Egzoz fanından da geri çıkartıyor. Kasanın içi daha serin oluyor böylelikle. Ama sesi fazla olduğu için bu fanı genelde kullanmıyorum. Bağlantısını söküyorum. Hatta şimdi de geri takmayacağım. Çünkü ihtiyacım yok. Fanı da göstereyim arkadaşlar. Bu da toz içinde. Hatta yumak olmaya başlamış toz. Onun haricinde kasada sökeceğimiz hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Bomboş bir kasa. Şimdi kasanın iç temizliğini önce bir yapalım. Sonra donanım elemanlarının temizliğini yapmaya başlarız arkadaşlar. Kasayı bir kenara atmış olalım. Evet arkadaşlar, ıslak bezimizi aldık. Kasanın içini güzelce bir siliyoruz. Kasanın içinin temizliği bu kadardı. Bunu temizledik. İçinde toz kalıntısı kalmadı. Şimdi bunu kenara atıp geri kalan parçaları temizliyoruz. Bu kasanın yan kapağı. Kasayı ben kendim boyadığım için boya çizilmeye başlamış bazı yerleri. Zaten bu kasanın içinde görükmediği için fazla sıkıntı yaratmıyor bana.
Şimdi C D ROM'umuzu da silelim. Önce büyük parçalardan başlayalım. Sonra ufağa doğru gideriz. Bu videoyu temizlik bittikten sonra bilgisayar toplama videosu olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bilgisayarı komple dağıttım. Geri toplayacağım. Bilgisayar toplarken bilgi edinme manasında da bu videoyu baz alabilirsiniz. Kasanın ön kapağını da temizledik arkadaşlar. Bunu da kenara koyalım. Ekran kartına geçelim arkadaşlar. Ekran kartı fazla tozlu değil zaten. Bir tozlanmayan kısım bu kalmış. Nasıl kalmış onu bilmiyorum. Şöyle diş fırçasıyla arkasının tozunu alıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde başka kirli yanı yok. Biz gene de şu fanı biraz ıslak mendiliyle temizleyelim. Dediğim gibi ekran kartını sökmeyeceğim arkadaşlar. İşlemci macunu değişimi filan. Garantisi devam ediyor. Garanti dışı kalmasını istemiyorum. Şimdi hard diskimizin üstündeki tozları alıyoruz arkadaşlar. Kart kısmını ıslatmayın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Temizlik yapalım derken herhangi başka bir sorun yaşamayın. Hard diskimizi de temizledik. Bunu da kenara koyalım. Power'a geçelim arkadaşlar. Power'da sökmeyeceğim. Power'da zaten o kadar tozlu değil. Dışını bir silsem yeter. İsterseniz içine havada tutabilirsiniz arkadaşlar power'ın. Herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Hava bir yerinden girer, öbür tarafından çıkar. Kablolardaki tozlarını alalım. Power'da temizledik arkadaşlar. Bunu da kenara koyalım. Şimdi sırasıyla fanlara geçelim arkadaşlar. Fanı yüzeysel olarak bir siliyorum önce. Ondan sonra tek tek fanın kanatlarını tek tek böyle siliyorum. Üstündeki tozu almak için. Üstündeki tozu aldıktan sonra dilerseniz yeni bir tane ıslak mendil veya bezi ıslatıp tekrardan bir silin arkadaşlar. Daha temiz olması için. Çünkü kasa kolay kolay açılıp temizlenmiyor. İşiniz oluyor, bir şey oluyor. En azından tertemiz olsun. Sizi uzun bir müddet temizlemeden götürsün arkadaşlar. Kasa temizliği yapmamızdaki en önemli amaç arkadaşlar, kasanın içine kadar tozlanırsa hava giriş çıkışları o kadar zorlaşacaktır. Bilgisayarınız ısınmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu ısınmanın önüne geçebilmek için bilgisayarınızı belli dönemlerde temizlemeniz gerekiyor. Birinci fanımızı temizledik arkadaşlar. Şimdi işlemci fanının temizliğine geçelim. Bu fanı yerinden çıkartıyorum daha rahat temizleyebilmek için.
Dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir ara dikkatsizliğim yüzünden fanın şurasını şöyle göstereyim size. Fanı kırmıştım. Hatta bugün sökmüşken onu da yapıştırayım da o beladan da kurtulalım. C P U bloğumuzu temizledik arkadaşlar. Bunda zaten genelde fazla toz olmuyor. İşlemci fanının tozunu alalım şimdi. Tozunu aldıktan sonra gene az önce fanı sildiğimiz gibi temiz bir ıslak mendille veya bezle temizliyoruz arkadaşlar güzelce. İşlemci fanınızı da temizledikten sonra arkadaşlar şimdi egzoz fanının temizliğine geçiyoruz. Gene aynı işlemler, bir şey değişmiyor. Tozunu alıp siliyoruz, bu kadar. Başka herhangi bir artısı yok yani bunun. Aralarında en tozlusu bu. Çünkü egzoz fanı olduğu için arkadaşlar kasanın içindeki tüm havayı arka taraftan atmaya yarıyor bu fan. Ondan dolayı tüm toz bunda birikiyor çoğunlukla. Aralarında en çok kirlenen bu oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Egzoz fanını temizledik. Eskisinden temiz oldu. İçinde hiçbir toz kalıntısı kalmadı. Az önce grimsi gözüküyordu. Şu an siyahlığı görüyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz saydam siyah. Tam siyah değil. Bunu da kenara koyalım. Geriye ne kaldı? En son anakartımız kaldı arkadaşlar. Anakartı bezle silmeyin asla. Bir tane eski bir diş fırçası yardımıyla ufak ufak arkadaşlar, üstündeki devrelere zarar vermeden tozunu alın. Yeterlidir. Daha fazlasına gerek yok. Eski işlemci macunu da temizleyelim. Yeni işlemci macunu süreceğiz. Tamamdır arkadaşlar. Anakartı da temizledik. Kenara koyduk. Geriye kasanın kapak kısmı kalıyor. Burası da bayağı bir tozlu. Normalde bu fanı çıkartırdım ama vida deliklerini biraz yamuk kestiğimiz için fanı tam oturtturamadım içine. Ondan dolayı kenarlardan yapıştırmak zorunda kaldım. Şu ön kapağı bir sökelim. Şunu bir kenara koyalım. Önce bir şunu silelim. Evet arkadaşlar. Izgarasındaki toz bu şekilde. Kasa cidden tozlanmış. Beni temizle diyormuş artık. Biz de temizleyelim o zaman. Tertemiz yapalım kasayı. Bizi bayağı bir götürsün bu temizlik. İmkanım olmuyor temizlemeye. Temizlik yapınca da tam bir temizlik yapayım diyorum. Aradan çıksın. Üstün körü bir temizlik yapıp bir ay sonra geri bir daha temizlemek zorunda kalmayalım.
Bu fanımıza geri dönelim şimdi. Önce bir güzelce tozunu alalım şunun. Bu fanın üstünde arkadaşlar size fan yağlamayı da göstereyim. Tüm fanlar da hemen hemen aynı. Büyüklüğü küçüklüğü fark etmiyor. Üstünde bir tane etiket var. Bu etiketi kaldırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle göstereyim. Biraz yakınlaştırayım size. Şurada gördüğünüz siyah bir tane parça var arkadaşlar. Bu siyah parçayı yerinden kaldırıyoruz. Şu şekilde. Bunu çıkardıktan sonra arkadaşlar içine makine yağı. Normal yemeklik yağ katmayın. Ondan sonra içi hep toz bağlar. Belli bir süre sonra fanınız kullanılmaz hale gelir arkadaşlar. Yağ döktükten sonra birkaç damla bunu kapatıyoruz. Ondan sonra bu etiketi de yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Fan yağlama bu kadar. Ondan sonra fan zaten çalıştıkça o yağ içine yedirecek. İçine yedirdiğinden dolayı fanınız daha sessiz çalışacak. Gürültülü bir fanınız varsa eğer bu işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Temizlik işlemi bitti. Bu kapağı en son her şeyi yerleştirdikten sonra tekrardan sileceğim. Herhangi bir parmak izi kalmasın diye üstünde. Parmak izi kalınca kötü duruyor çünkü. Şimdi montaj işlemine geçelim arkadaşlar. Dediğim gibi kasa toplamak isteyen arkadaş olursa bu videoyu baz alabilir arkadaşlar. Çünkü yapacağınız işlemler hemen hemen aynı. Bir fark yok yani. Anakartımızı yerine oturtturduk arkadaşlar. Şimdi bunun vidalarını sıkalım. Ben bilgisayarımda sistem olarak i beş iki bin dört yüz işlemci kullanıyorum. sekiz gigabayt RAM kullanıyorum. Ekran kartı olarak da Sapphire'in R X beş yüz elli dört gigabaytlık modelini kullanıyorum arkadaşlar. Sistem şu anlık benim işimi görüyor. İhtiyaçlarımı karşılıyor. Donanım olarak biraz eski bir sistem olsa da günümüz oyunlarında rahatlıkla oynayabiliyorum. Sıkıntı yaşamıyorum yani. Evet arkadaşlar, anakartımızı kasanın içine yerleştirdik. Şimdi hard disk'imizi takalım arkadaşlar yerine. Hard disk'imizi yerleştirdik. C D ROM'umuzu yerleştirelim.
Kabloları olabildiğinizce arkadan gönderirseniz sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Bir de kasanın içinde kablo ne kadar az yerden geçerse, kablonun içinde kalabalık yapmazsa kasanın içindeki hava akımı daha kolay olur arkadaşlar. Daha güzel olur. Kasanız daha serin bir şekilde çalışır. Şu öndeki fanı bir takalım. Dediğim gibi bunun bağlantısını yapmayacağım. Tamamdır. Fanımızı taktık. Bu kabloyu arkada bir yerde bırakalım. Ondan sonra hard disk'in kablosunu takalım. Bu da tamam arkadaşlar. C D ROM'la H D D'nin kablolarını taktık. Egzoz fanını takalım. Egzoz fanının da bu yüzü dışarı bakacak arkadaşlar. Bu yüzü içeride kalacak. İçerideki havayı dışarıya atması için. Egzoz fanını da taktık arkadaşlar. Şimdi power'ımızı, ekran kartımızı yerleştirmeden önce bir işlemci macununu sürelim. O da aradan bir çıksın. Önceki videomda da söylediğim gibi arkadaşlar, ne çok ne az sürüyoruz. Kararında ince bir tabaka olacak şekilde işlemci macununu sürüyoruz. Macunu koyduktan sonra herhangi bir aparat yardımıyla veya kartvizit yardımıyla üstüne güzelce yayıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemci macunumuzu da sürdük. Şimdi işlemci fanının üstüne oturtturalım. Bunun ayakları çok çabuk kırılabildiğinden arkadaşlar işlemci fanınızı oturturken dikkatli davranın. Ezilmesin. Olabildiğince dikkatli bir şekilde yerleştirin arkadaşlar. İşlemci fanınızı oturtturduktan sonra bacaklarını bir kontrol edin arkadaşlar. Yerinden oynama yapıyor mu yapmıyor mu diye. Yapmıyorsa sıkıntı yoktur. Yapıyorsa düzgünce oturtturun. Şu zamana kadar H D D'mizi oturtturduk arkadaşlar. C D ROM'u, egzoz fanını, işlemci fanını, işlemci macun değişimini, anakartı oturtturduk arkadaşlar. Şimdi power'ı takalım arkadaşlar. Power vidalarını sıktık. Şimdi sırayla kablolarını bağlayın arkadaşlar. Öncelikle anakartın veri kablosunu takın. Aralarındaki en büyük kablo bu zaten. Ondan sonra anakartın on iki volt besleme kablosunu takın. Ekran kartı besleme kablosu. Benim ekran kartım anakarttan direkt güç aldığı için bu kabloyu kullanmıyorum. Arkada bir yerde kalsın. C D ROM'la H D D'nin güç kablolarını takalım.
Power bağlantılarını da yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kasamızın ön kapağını yerleştirelim. Kablolamaları bitirdik arkadaşlar. Şimdi şu yan kapağını bir kapatalım. Buradaki kabloların görünürlüğünün kötü olması o kadar önemli değil. Sonuç olarak üstüne bir kap gelecek. Evet arkadaşlar, kablolamayı da bitirdik. Kablolarını taktık kasamızın. Şimdi bir ekran kartımızı yerleştirelim. Ekran kartımızı da yerleştirdikten sonra vidasını takıyoruz arkadaşlar. Unuttuğumuz herhangi bir şey kalmadı. Bir şu E S P modülünü röleyi bir bağlayalım. Şimdi şu yan kapağı da bir silelim. Tamam arkadaşlar, kasayı temizlemeyi bitirdik. Şimdi bir kasanın bağlantılarını yapıp kapanış bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, kasamızı taktık. Bağlantılarını yaptık. Şimdi bir bilgisayarımızı bir çalıştıralım. Her şey yerli yerinde mi ona bir bakalım. Şu an kasamız çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Görüntüyü de aldık arkadaşlar. Kamerayı yana koyup kamerayı sabitleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bilgisayar kasasının temizliğini yaptık. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size donanım elemanlarını saydım. Bu video kasa temizliğinin yanında size nasıl bilgisayar toplanılacağını da bir nevi öğretmiş olur arkadaşlar. En azından bir bakarak fikir edinebilirsiniz hangi parçayı nereye taktığımızı. Kasamıza detaylı bir temizlik yaptık arkadaşlar. Bu temizliği yapmamızdaki amaç, videonun ortasında da belirttiğim gibi bilgisayarın içinde toz biriktikçe bilgisayar ısınmaya başlıyor ve daha yavaş çalışıyor. Bu bilgisayarı hem ısınmasının önüne geçmek hem de yavaş çalışmasının önüne geçmek için arkadaşlar yapılan bir işlemdir. Bilgisayar kasanızı ne kadar sık temizlerseniz sizin için o kadar iyidir. Tozlandıkça Temizleyin yani. Ama her temizlemede böyle işlemci macununu değiştirme işlemine girmeyin arkadaşlar. İşlemci macunu önerilen değişim zamanı altı ayda birdir. altı ayda bir işlemci macunu değiştirirseniz bir sıkıntı yaşamazsınız. Onun haricinde temizlerken e, işlemci macunu değiştirmeyecekseniz C P U fanını yerinden sökmeden temizleyin arkadaşlar. O işlemci fanını çıkarttığınızda macun özelliğini yitirmeye başlıyor. Bu sefer işlemci ısınmaya başlayacak arkadaşlar, ileriki dönemlerde size sorun yaratacak. Bundan dolayı işlemci macunu değiştirmeyeceğiniz zaman işlemci fanını çıkarmayın yerinden. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoları beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.